Çocuklar siz burada Merve bebeğe ne yapıyorsunuz böyle Öykü Zeynep? Ay Merve bebeği çimenlerde gömüyorlar bu çocuklar. Kızlar, Merve bebek uyumuş mu?
Uyuyacak.
Öykü, Kuzey, Merve bebek uyumuş mu?
Uyuyor. Niye uyumuyor?
Uyumuş, uyumuş, oy oy oy. Siz onu çimenlere mi gömdünüz?
Evet.
He, uyusun bakalım.
Bir güneş
Oh mis gibi yeri oldu. Yiğit de geldi. Yiğit sen de gel. Ay Nil de Yiğit'i çok özlemiş. Hadi gelin beraber. Ay ne oldu, imdat mı diyor? Kurtarın onu.
Hayır.
Hayır imdat diyormuş.
Dur, dur burada güneşte bırakın.
Güneşlensin mi?
Uyuyor.
Yiğit öyle yapma, uyuyor o zaten. Elleme lütfen.
Elleme.
İçine elini şey yapma. Heh, üstünü örtün, üşümesin. Öykü Zeynep.
Uyuyor mu da?
Öykü.
Niye geziyor kapan?
Acıktı mı acaba o?
Acıklı.
Aa, gözüne elini sokma, gözü acır Yiğit. Acıktı galiba bence o.
Hayır.
Gözlerini açıp kapatıyor.
Ne bunun şeyi yok. Emniyeti, emniyeti.
Neyi yok? Çocuklar siz bir şey söyleyeceğim.
Ev.
Merve bebeği şimdi uyusun, bırakın onu da hadi gidin oyun oynayın siz. Aa, köpek karşıya gitmiş Kuzey. Köpek karışmaz ona. O burada uyusun, siz de gidin kaydıraktan, kırmızı kaydıraktan kayın. Hadi koşun.
Tamam çek.
Ben buradan çekiyorum.
Ben gemiyim.
Ne yapacağım?
Ben gemeceğim.
Sen halen devam mı edeceksin Öykü Zeynep?
Evet, ben de.
Hadi devam edin o zaman. Sizin oyununuz e, Merve'yi çimlere gömmek. Değil mi? Hadi arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.